Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Monster Lab'de oyunu kazanmaya çalışacağız. O zaman hadi girelim. Orada bu Zehra ile Salih'e söylediğim video oyunu diye herhalde video çektiğini tahmin edebiliyorum. İnşallah takipçimdirler. Sesi birazcık kısabilirsiniz beni duyacak şekilde sadece. Sadece beni duymak için. Çünkü oyunun sesini, ay, mesela bu sesi ve oyunun sesini nasıl kapatacağımı bilmiyorum. Ayarlara gidiyorum ama yani ayarlardan öyle bir yer yok. Keşke patenle girseydim. Bir sonraki oyun patenle gireceğim, hatırlatın. Bak çok hızlı kız ha. Ultra paten almış herhalde. Aa, hız almış olabilir. Ben konuşurken hemen kitapları, ay kitap diyorum, kaset gibi şeyler işte arıyoruz. O kız buraya girseydi bunu bulurdu bu arada. Bir. Video çekiyorum. Video çok kısa olmamalı. Benim ölmemem gerek. Ben ölürsem de canavarı izlerim ya da arkadaşları. Kankam olsaydı yanımda izlerdim de. Ne oldu lan? Kaçtın mı hemen? Bu canavarları kontrol etme şeyi varmış ya. Ben onu denemek istiyorum. Ama deneyemiyorum çünkü bende Eros'un oku yok. Arkadaşlar. Eros'un okunu ata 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 geri gidiyoruz. İşte Özgüç TV'den zaten görürsünüz. Canavarı kontrol edebiliyoruz oyunun üstüne çıkarak. Dönüm dolaştım aynı yere geldim ya. Eğer bir gün Eros'un okunu alırsam bunu sizle beraber deneyeceğim. Geliyor. Kaç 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 kaç. Kesin o tarafta. Yani o tarafta kovaladığına göre o tarafta olması gerek. Ben bu taraftan gideyim en iyisi. Ne kadar çok konuştum ya. Bir de şu anda 2 dakika geçmiş oha.
Bu tarafta. Şöyle gidiyoruz. Koş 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 koş. Burada şey de yok. Kaç. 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 Heh, gir gir gir. Oh. Son anda arkamdaydı, bacağını gördüm. Son bir X kalmış, hadi arkadaşlar. Götürmemiz gerek. Ben boşuna çıkmayayım buradan. Şu kız almış zaten. Heh, kazandık. Kazandık. Çok hızlıyım ha. Şöyle gidelim. Merhaba. Türk milletinde şu şey var ya. Her kamera görünce ya el sallama ya da kameraya gözükme. O huyumuzu çok seviyorum ben. Şimdi patenle gireceğim patene. Ama oyunun yapılışını görüyoruz. Şimdi. Bunda paten var mıydı? Yok. Bunu mu giysem bunu mu giysem? Bunu giyeceğim. Ay yok, patenle şey gidiyordu, bunu giyeceğim. Bunu açacağım. Erkek gibi duruyorum. Ding dong sesini durduramıyor muyuz ya? Heh. Tamam, yaptım bunu. Bak yine geldi o ding dong sesi. Belki şeyde çıkmıyordur ama. Hadi bakalım, bismillah. Gideceğiz inşallah. Allah'ın izni, peygamberin kavliyle bu oyunu kazanacak. Kazanacağız yani. <laughs> Bismillah. Aç lan pateni. Burada var mı? Şu diu diu sesi beni çok rahatsız ediyor. Gıcık oluyorum bu sesle. Hı. Koş koş koş. Arkadaşlar bu arada 6 aboneydik. En son 14 aboneye çıkmışız. Hepinizi çok seviyorum. Bana destek oluyorsunuz. Çok teşekkürler bana destek olduğunuz ve abone olduğunuz için. Neredesin?
Burada çıkmıştı, yine çıktı. Ya bir tek ben mi kitap bulmuşum? Ha, biri daha kitap bulmuş. Ben bunlara kitap diyorum. Kasete benziyor ama kitap diyorum ben buna. Çünkü bir önceki güncellemede kitapları topluyorduk. Aklımda kitap olarak kaldı bunlar. Şimdi diyebilirsiniz abla onların adı kitap değil. Onlar kaset. Son iki kaldı hadi. Ya şu ses çok gıcık oluyorum. Ha, bir tanesi burada kesinlikle. Burada olmak zorunda biri. Aa yok. Genelde hep çıkan yerde çıkmadı. Aha. Arkadaşlar korkuyorum. Help me. Please help me. Ne oldu? Takipçim mi şaşırdı? Benim oyunda olduğumu görüp. Ne oldu? Her şeyde takipçim sanıyorum ya. Ana yer nerede? Ha. Yerleri mi gözüktü? Nereye gidiyorsun? Bu taraftan gideceğim. Bak yerleri gözükmüş. O ile şey, O ile üçgenin. Çok uzaklar. O daha yakın. Ben ona O diyorum. Açıl. Açıl susam açıl. Ya da kapan sus. Sam kapan. Susam kapan. Susam. Kapan. Kapan. Ha. Çocukluk yaptım. Hastir bok. Kaç. Kaç. Anası. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Ekrana deli gibi tıklıyorum. Çıkmam. Aa, bir tek ben varım. Abi oyunu kaybedeceğiz ya. Hepsi benim üstüme çullanıyor. Hayır. Hayır. Bu oyunu saymıyorum ben. Oyundan çıkıyorum. Saymıyorum, ben tek başıma yapamam. Kızabilirsiniz bana yorumlarda ama ben tek başıma yapamam ya. Ay tövbe bismillah. Oyundan fırlamış canavar. Aa, bu kızın adı. Oha. Yuh. Abi şaka mısın? Aa. Bir sonraki videoda böyle Huntrix'in kombinlerini yapacağım. Haberiniz olsun. Neyse arkadaşlar. Bir saniye. Şu kombinle bitireyim. Bu kombinle. Hep bu kombini gördüm. Bu kombinle bitireceğim. Şöyle.
Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Bir sonraki videoları izlemeyi ve videolar like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hepinizi öpüyorum. Bay bay. Seviyorum nereden çıktı be? Bay bay.